Aydın'ın Kuyucak ilçesi Gedik mevkiinde bulunan Belenova mesire alanı Kuyucak ilçe merkezine 28 km, Aydın merkeze yaklaşık 85 km mesafede bulunmaktadır. Ormanlık bir alan içinde gölet kenarında bulunan bu mesire alanı 1200 metre rakımda bulunmaktadır. Yaz-kış piknik severlerin akın ettiği bu yer, tertemiz havasıyla, harika doğasıyla görülmeye değer yerlerden.
Lavanta kokuları arasında bir şeyler yiyip içebileceğiniz bu yer, yazın sıcağında yayla havası alıp serinleyebileceğiniz, kışın da karın keyfini yaşayabileceğiniz, ormanlık bir alan içinde kuş cıvıltılarıyla şehir gürültüsünden uzakta ailenizle keyifle zaman geçirebileceğiniz bir tesis. Aydın'ın Uludağ'ı olarak adlandırılan bu tesis içinde çocuk oyun alanları, yürüyüş yolları, köy ürünleri satış reyonları, spor sahası, lavanta bahçesi, oturup bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir tesis ve tesis kenarında bir gölet bulunmaktadır. Belediye tarafından işletilen bu tesiste şehrin stresinden uzak, demli bir bardak çay eşliğinde ailenizle keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Buraya geldiğinizde birçok bitkinin yanı sıra tesiste bulunan lavanta bahçesini görmek mümkün. Eğer fotoğraf ve video tutkunuysanız burada birçok kare yakalayabilirsiniz.
Tesisin alt tarafında bulunan gölet turkuaz mavisi rengindeyken şimdilerde çamur rengini almış ve suyu da çekilmeye başlamış olsa da harika doğa içinde tüm güzelliğini korumakta.